Nihat Hatipoğlu, haset, iyilikleri yer bitirir. Allah Resulü, iman ile haset bir kulun içinde yerleşmez, buyurarak hasedin mümine yakışmadığını ifade etmiştir. Haset yalnızca günaha sebebiyet veren bir kalbi hastalık olmayıp, aynı zamanda sahibinin iyi amellerini de ortadan kaldırır. Konuyla ilgili bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır: ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi, haset de iyilikleri yer bitirir. Allahu Teala, Felak suresinin beşinci ayetinde ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden alemlerin Rabbine sığınırım, de, buyurarak haset duygusu besleyenlerden kendisine sığınmamızı emretmektedir. Başkasına verilen nimeti çekemeyen insanlar, kalplerinde boş yere tasa ve keder taşırlar. Çünkü duydukları üzüntüyle haset ettikleri nimet azalmaz ya da kendilerine verilmez. Böylelikle haset eden muradına eremez ve Allah'ın yardımına nail olamaz. Haset sahibi hem dünyada sıkıntı ve keder içinde yaşar hem de ahirette büyük bir kayba uğrar. Efendimiz şöyle buyuruyor, birbirinize hiddetlenmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslümana, üç günden fazla kardeşiyle dargın durması helal olmaz. Günümüzde toplumun kanayan yaralarından olan haset hastalığından kurtulmak için, Allah'ın insanlara verdiği rızka, onun taksimine razı olmak ve diğer Müslümanları kardeş kabul ederek onların sahip olduğu nimetler için mutluluk duymak gerekir. Elbette ki, ihtiyaç sahibi müminlerin kalplerinde böyle tehlikeli bir duyguya mahal vermemek için Allah'ın kendilerine ikram ettiği zengin Müslümanlar mallarını ihtiyaç sahipleriyle paylaşmalıdırlar. Böylece zengin fakir arasında denge sağlanarak kalplerde gerçek kardeşlik tesis edilmiş olur. Aşkın ayete yansıması. İmam Beani, Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayetinin iniş sebebi hakkında şöyle der: Hazreti Sevban peygamberimize çok bağlı bir sahabiydi. Onun işleriyle meşgul olurdu. Peygamberimizi göremeyince özlerdi. Bir gün Hazreti Peygamber'e geldi. Ama rengi sapsarı olmuştu. Hasta bir görüntüsü, yüzünde hüzün esintileri vardı. Hazreti Peygamber, Sevban'a sordu, neyin var Sevban, hasta gibisin. Yüzün solmuş. Hazreti Sevban şöyle dedi, ey Allah'ın elçisi, hasta değilim. Beni sarsan bir acı da yok. Ama ne var ki seni bir gün göremeyince özlüyorum. Seni görünceye kadar bu özlemim geçmiyor. Sonra ben ahireti hatırladım. Düşledim. Cennete girsem bile seni orada göremem. Çünkü sen peygamberlerle beraber olacaksın. Makamın yücelerde olacak. Cennete giremezsem seni ebediyen göremem. İşte beni solduran, hasta gibi gösteren bu sorulardır. İmam Beani'nin ve Vahidi'nin aktardıkları bu olay üzerine Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayeti iner, kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyi kimselerle birliktedirler.
Bunlar ne güzel arkadaştır. Büyüklerin duaları. Hazreti Muaz ile Bilal'in duaları. Allah'ım, gözler uyumuş, yıldızlar kaybolmuştur. Sen ise sağsın ve her şeyi kudret elinde tutansın. Allah'ım, cenneti arayışım ağır, ateşten kaçışım zayıftır. Allah'ım, bana bir vaatte bulun ki, kıyamet günü senin vaadine dayanayım. Şüphe yoktur ki, sen vaadine muhalefet etmezsin. Bir ayet. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Kendi aleyhinize Allah'a apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? Bir esma. El-Mu'ız, dilediğini aziz eden. Bir hadis. Ölülerinize, la ilahe illallah demeyi telkin edin. Soru cevap. Cenazede ışıklar içinde uyusun demek doğru mudur? Müslüman bir insan vefat ettiğinde biz onun için şu cümleleri kullanırız: Allah'ım bu kardeşimize rahmet eyle, günahlarını affeyle, onu peygamberimize komşu eyle, ahirette sevdikleriyle beraber haşreyle. Geride kalanlara sabır ve güç ver. Bunun dışındaki sözlerin ölüye faydası yoktur. Ölüyü hayırla yad etmek, affedilmesini yüce Allah'tan istemek esas olandır. Zaten vefat etmiş kişi konuşabilseydi bizden bu tür temenni ve dualar isterdi. Gusül abdesti alırken dua etmek doğru mudur? Gusül abdesti alırken dua etmekte bir sakınca yoktur. Çünkü gusül abdesti almaya başladığınızda besmele çekerek yıkanmaya başlıyorsunuz. Artık o niyetle o işe girdiğiniz için dualarınızı söyleyebilirsiniz. Eğer o duaları da biliyorsanız söylemenizde dinen bir sakınca yoktur. Eşimizi kıskanmak günah mıdır? Müslüman kişi eşini tabii ki kıskanır. Namuslu insan eşini kıskanır. Eşini kıskanmak kötü bir şey değildir. Ama bu kıskançlık bir hastalığa dönüşmemelidir. Anormal bir tehdide dönüşmemeli, bir şüpheye dönüşmemelidir. Bir insan kötü bir şey yapmak isterse başına on tane polis de koysan yine yapar. Engelleyemezsiniz. Yanlış yapanın yanlışından siz sorumlu olmazsınız. Eşler birbirine güvenmeli ve her şeyden anlam çıkarmamalıdır.